Evet, bugün Minecraft'ta birbirinden garip deneyler yapacağız. Birkaç deneyimiz var. Şimdi başlayalım. Evet Atlas. İlk deneyimiz ne?
İlk deney komut bloğuyla T N T. Başlatma başlatma başlatma.
Çok fazla hava diyoruz. Aa! Niye hepsini? Aa!
Oo!
Hala devam ediyor, <laughs> kapatmalıyız. Spawn etmeye devam ediyor.
Her zaman etkileşim.
Hadi kırdım.
Oo!
Kırdım, kırdım, kırdım. Az önce bir aksaklık yaşandı bu, bu aptal sayesinde. Az önce dünyamızı çökerttik. Şimdi buraya şey koydum bu.
Yeni bir dünya.
Evet. Gördüğünüz gibi işte. Hmm. Şimdi burada o makinemizi yine yaptık. Bu tuştu sanırım, evet. Bu tuşla burada bir tavuk spawner oldu. Burada ne yapacağız? İki tane şalterimiz var. İlk sağdakini deneyeceğiz.
Salih.
Heh.
Evet arkadaşlar, ama bu arada bir sıkıntımız var. Artık ben de bir tavuğum.
Hayır. Şu şalteri çekmeni isteyeceğim birazdan. Çek. Şimdi çek dediğimde bu şalteri çekeceksin bu sefer, tamam mı?
Bu ne iş yapıyor?
Görürsün.
Ne oldu lan?
Lava çıkın. Neyse biz ikinci deneyimize gidelim, gel. Burada yine bir komutumuz var.
Ha, bu ne komutu bu? Ha tamam.
Şimdi çek dediğimde şalteri çek. A'yı çek. üç saniye sonra çek. Oo. Oo. Tamam, yeter yeter. Aa, gidiyoruz. Gördüğünüz gibi yine bir deney burada.